Arkadaşlar, benim adım İsmail ve bugün sizlerle birlikte PSG Cup 2021 mücadelesini nasıl kazandım bunu göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan videoyu like atmayı, en az videoya 4 like lazım. 4 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi ilk önce burada hangi haritalarımız var? Süper Stadyumda alacağınız karakterler Bibi, Emz, Nita lazım arkadaşlar. Bunları alırsanız kesinlikle yenersiniz. İkinci roundda orta sahada Rico, Rosa ve kesinlikle Rico, Rosa ve burada Stu lazım. Üçüncü roundda da arkadaşlar ne lazım bunu da göstereyim. Clean Shohot'ta burada Stu yine Rosa ve burada tabii ki de her zamanki gibi Tick olacak. Tick değil. Bak Rosa, Tick ve Stu lazım aynen. Şu biz Tick'le Stu, ben buraya taret koyacağım. Taret koyduktan sonra Stu ile buradan ilerleyeceğiz. Tick ikimiz biz bu adamı öldürmeye çalışacağız. İki kişi buradan geleceği için veya iki kişi buradan gelip biz iki kişi öldürürüz zaten. Tick buradan ateş edecek. Ben onların yanına öldürmeye çalışacağım şuradan gidip. Rosa da bir kişi öldürmeye çalışacak orada. Böyle diğerlerinde ise burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Rico duvarlardan sektirecek. Stu da şey yapacak. Rosa da gol atacak. Bunda da aynı taktik. Emz ortada oynayacak. Ondan sonra Nita, şu Nita ise şurada oynayacak. Nita bak. Emz burada oynayacak. Nita burada oynayacak. Ondan sonra ise Stu değil. Bibi de burada oynayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, kanala like atmayı unutmayın. Böyle PSG Cup'taki Mike alabilirsiniz daha yapmadıysanız. Zaten daha dün gelmişti. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın. En az bu video dediğim gibi 4 like geldi. Hoşçakalın ve bay bay.